Arkadaşlar videomu, e, videomuza başladık. Çünkü biraz önce e, söküm aşamasında söktük küçük ekranımızı. Şimdi büyük ekranımıza taktık, bitirdik. E, size kısadan bir e, cihazla ilgili bilgi aktaracağım. Bu dört altmış dört olan modelimiz. Geçtik. Buradan e, yukarıdan aşağı uygulamalarımız var, kısa yollar. Bunlar e, aplikasyonlar. E, buradan istediğimizi seçebiliriz. Z-Link dediğimiz CarPlay sistemimiz de var. Android işletim sistemi olduğu için Play Store, Google, buradan açıyoruz bir tane e, cihaz şeyi, e, mail adresimizi. Oradan istediğimizi yükleyip indirebiliyoruz, kullanabiliyoruz istediğimiz e, uygulamayı. YouTube, Yandex, bunların hepsini kullanabiliyorsunuz. Bunda artı bir e, özellik aslında şu an için çoğu cihazımızda var. E, çift menü dediğimiz video oynatma özelliğine sahibiz.
Break into a place and steal some stuff.
Buradan e, ekranı tam yapalım.
Are you ready to become the hero?
Buradan küçülttük. Örnek veriyorum.
Suit has power.
Şöyle tuttuk. Bunu buraya aldık. Videomuzda burada bu şekilde çift ekran olarak yer değiştirebilirsiniz. Diğerini o tarafa, bunu bu tarafa alabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Geri vites kameramız falan hepsi e, uygun şekilde arabanın kendi sisteminde çalışıyor.
Indeed. When you're
Dashboard'umuz var burada. Dashboard'umuzda da aracın kendi verilerini aktarıyor buraya.
strength, like a bullet.
Hayalet ekran gibi düşünün. Şöyle arabada dört tane ekran olmuş oluyor.
So you need to know how to fly.
Hayalet gösterge. E, buradan tekrar çıkıyoruz. Android'den diğer arabanın menüsüne dönmek için buradan basıyoruz. Araç menüsünde araç resmi olan bölümümüzden e, geçişimizi sağlıyoruz. E, geri yaptık buradan. Menü tuşuna basılı tuttuğumuz zaman Android menümüzde geri dönüş yaptık. E, kısa yollarımız bu şekilde. Navigasyonumuz burada. Yandex'imizi kullanıyoruz yine şekilde. Tekrar back yaptığımız zaman geriye dönüş yaptık. Başka anlatacağımız en hızlı bir şekilde bu olur. Sizi de sıkmak istemiyoruz. Car Sound Ambiyans olarak yeni yeni cihazlarla, yeni yeni işlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bir karlı İstanbul gününde hepinize hayırlı günler.